Tarihçilik mesleği zamana ve mekana doğru soru sorabilme işi.
Hı.
Bunu bir yöntemle yapıyoruz biz. Bir yöntemle yaptığımızda o ürettiğimiz, o sorulara aldığımız cevap değerli ya da değersiz oluyor. Değerli olması ne demek? Değerli olması demek günümüzü tanımak ve günümüzü tanımız, tanıdığımızda da geleceği öngörmek demek.
Hı.
Dolayısıyla meslektaşlarıma, e, müstakbel meslektaşlarıma ya da meslektaşlarıma bir kere keyif almalarını, merak etmelerini, tarihin temel motivasyonu da meraktır.
Hı. Evet.
Agah'cığım, merak. Merak edeceğiz.
Evet hocam.
Bu merakı metodolojik bir disiplin içerisinde, işte biraz önce söylediğim doğru soru sormak. Doğru soru nasıl sorulur?
Hı.
Kaynak dediğimiz bir şey var değil mi? Ana kaynak, birinci el kaynak, ikinci el kaynak.
Hı.
Bak biz bütün her dilde yazılmış kaynakları tek tek kritik ediyoruz. Bak.